Aracı kurum raporlarında %50'nin üstünde getiriler var. Ardı ardına raporlar yayınlıyorlar. Siz de bir aracı kurumsunuz demiş. Borsanın bu kadar belirsiz olduğu bir yerde bu hedefler ne kadar gerçekçi diyor.
Şimdi
Bu hedefler çok gerçekçi.
Selçuk tabii, tabii.
Bir cümle onu söyleyeyim ben, sonra sana bırakayım sözü. Bu hedefler çok gerçekçi çünkü bu hedefler borsa üzerine yapılan yorumlar ya da endeks değeri üzerinden yapılan hikayeler değil. Sizin bahsettiğiniz %50 getiriler bir kere zaten teknik yorumlarda değil. Bunlar tamamen temel analiz üzerinden yapılmış. Şirketin değerlenmesi, finansal büyüklüğü vesaire üzerinden, FAVÖK'leri üzerinden, piyasa değeri, defter değeri üzerinden hesaplanmış olan getiri potansiyelleri bizde de öyle yapılıyor. Başka aracı kurumlarda da benzer şekilde yapılıyor. Diyeyim, sana vereyim oradan sözü Mert.
İsim benzerliği yoksa Selçuk benim çok sevdiğim bir abimin oğlu. Ben de tanışmıştım Cihangir'den. Benim bildiğim Selçuk'san el salla önce. Şimdi şunu söyleyeyim.
Nasıl hesap?
Netice itibariyle aracı kurumlar ya da araştırma bölümleri bir şirketin senin anlattığın gibi son açıklanan mali tablosunu da özellikle referans alıp onun sonrasında bir hedef fiyat belirliyorlar. Bu böyle yazı tura atar gibi belirlenen bir şey değil. Burada makro bir takım veriler var. Enflasyon, büyüme, risksiz getiri oranı, sektörün kendi dinamikleri, şirketin kendi iş yapısı. Gördün mü? Bak el salladı. Bu hikayenin birinci kısmı. Ve sonra buradan bugünden 12 ay sonrası için bir değer çıkıyor. Yani diyor ki hissedeki getiri yani şöyle söyleyeyim size, hisse bugün 100 lira, bizim diyor hedef fiyatımız 150 lira. Ne zaman 150 lira? Çünkü öyle şeyler de oluyor.
Bir sene sonra.
150 lira dediniz, kağıt hala 110 lira. Kardeşim o tahmin zaten adı üstünde tahmin. 12 ay sonranın tahmini. Ha onun içinde şöyle olabilir. İşler iyi gider ülkede, dünyada. O tahmin aşılabilir. Hatta aracı kurum araştırma bölümü o tahmini yukarı yönlü revize edebilir ya da tam tersi olabilir. Burada dikkat edilmesi gereken konu şu. %50 diyelim hadi biz buna referans olarak. Mevcutta düşmüş haliyle %35 ve üzerinde <clears throat> risksiz getirinin olduğu yerde %50 getiri var diye hisse senedini alır mısın almaz mısın? Tamam. Senin bakman gereken yer burası. Öyle raporlar görüyorum ki kimseyi de eleştirmek için söylemiyorum bu arada.
Bulunmuş olan potansiyel getiri mevduat getirisinden düşük. Yani mevduat 35, diyor ki biz bu kağıdı çok beğeniyoruz. İşte model portföyümüze de ekliyoruz. İyi yapmışsınız babacığım. Ne bekliyorsunuz? Potansiyel şeyinizle yükselişiniz ne hesapladınız? 30 diyor. Tamam mı? Yani bak bunu kendi kurumum yaparsa aynısını kendi kurumuma da söylerim. Raporu yazana da söylerim bu arada. Yani risksiz getiriden daha düşük bir getiri ortaya koyuyorsan, ha diyorsan ki ben raporu yazdım, bu bir tut tavsiyesidir. Bizim zaten daha önceden önerdiğimiz bir hisseydi bu. Son gelen mali tablolarına göre değerledik ve 12 ay sonraki fiyatını böyle bulduk. Ona bir şey demem. Amenna. Ama modelimize yeni alıyoruz. Kaçta alıyorsun? 30'da. Birader 35'te mevduat var. Yani bu şey gibi 85 enflasyon olduğu yerde 15'te parayı mevduata koymak gibi bir şey. Onun için rakamların ya bu arada şunu da söyleyeyim. Günün birinde bir sorun olursa o aracı kurumun o araştırma bölümü ve o raporu yazan analiz o değerlemeyi nasıl yaptığını sermaye piyasasına göstermek zorunda. Yani arkadaki varsayımların işte büyümeyi ne öngördüm, enflasyonu ne öngördüm, risksiz getiri oranı ne aldım ve sonunda matematik bunu çıkarttı. Öyle hani önüne kağıt kalem alıp da sayısal loto doldurur gibi olan işler değil bunlar. Ama bakılması gereken iki tane şey var burada. Bir, risksiz getirinin üstünde mi? Bir kere. İki, gerçekten risksiz getirinin üstündeyse de o riski alacak kadar mı? Demin anlattığım risksiz getirinin hala düşmüş haliyle bu kadar yüksek olduğu yerde bugün itibariyle ortaya konmuş birkaç şirket dışındaki değerlemelerin de yatırımcı için çok cazip olmadığını düşünüyorum. En azından önümüzdeki bir yıllık vadede.